Merhaba arkadaşlar, Hipotez Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bu çalışmalarımızda yer alan sorulara sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilir, video çözümlerini YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Kareköklü sayılarda bölme işlemi ve kareköklü sayılarda çarpma işlemi ile ilgili bir sorumuz var. Kenar uzunlukları on altı karekök üç desimetre ve on iki karekök beş desimetre olan dikdörtgen biçimindeki duvar şekildeki gibi eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Bu parçaların bazılarının yarısı, bazılarının tamamı boyanarak şekildeki boyalı alan oluşturulmuştur. Tablodaki boya tüplerinin her birinden kullanıldığına göre bu iş için en az kaç tüp kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar ne kadar boya gidecek öncelikle onu hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kök beşi on ikiye böldüğümüzde kök beş gelecektir. Şu bir tane parça kök beştir. on altı kök üçü bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize böldüğümüzde iki kök üç gelecektir. Yani şu uzunluğumuzda iki kök üçtür. O zaman bir tane dikdörtgenimizin alanı iki kök üç çarpı kök beşten iki kök on beş desimetre kare olacaktır. Şimdi kaç tane dikdörtgen boyalı onu hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tam var. Şu ikisi bir tane yapacak on üç. Şu ikisi bir tane yapacak on dört. Şu ikisi bir tane yapacak on beş. on beş tane dikdörtgen. O zaman on beş çarpı iki kök on beşten toplam boyanan alan otuz karekök on beş olacaktır. Şimdi bunların her birinden birer tane kullandığımızda her birinden birer tane kullandığımızda biz toplamda yedi karekök on beşlik alan boyamış olacağız. O zaman otuz karekök on beşten yedi karekök on beşi çıkartırsak daha bizim kullanmamız gereken yirmi üç karekök on beşlik bir yer var. Ve bunu da istediğimiz gibi kullanabiliriz. O zaman yirmi üç karekök on beşi nasıl dağıtalım? Bundan beş tane kullanalım. yirmi karekök on beş yapar. Bundan bir tane kullanalım. yirmi iki. Bundan bir tane kullanalım. yirmi üç karekök on beşi uydurmuş olduk. Böylelikle toplam kaç tüp kullandık? A tüpünden iki tane, B tüpünden iki tane, C tüpünden altı tane olmak üzere toplam on tüp kullandık. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu video çözümlerimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.